Uzunlukları kök iki, kök üç ve kök beş santimetre olan üç çubuk sırasıyla iki, üç, dört eş parçaya ayrıldığında elde edilen parçaların birer tanesinin uzunluğu sırasıyla A, B, C olduğuna göre A, B, C arasındaki sıralamayı bul da görelim demiş. Bak burada birinci çubuğu kök ikiyi iki eşit parçaya, kök üçü üç eşit parçaya, kök beşi dört eş parçaya bölüyormuşsun. Şimdi burada bir kıyaslama yapacağım. Bak burada kıyaslamayı yaparken hem köklü sayı var hem de işin içinde rasyonel sayılar da var. Rasyonel sayıları kıyaslayabilmek için ya paydaları paydası olduğu için sayıları kıyaslayabilmek adına yapılacak ilk işlem payda eşlemek. iki, üç ve dört var paydalarda, hepsini on ikiye genişletiyorum. Birinci kesri altı ile ikincisini dört ile diğerini de üç ile çarparsan ilk sayı altı kök iki bölü on iki. Diğeri dört kök üç bölü on iki, ötekisi üç kök beş bölü on iki yapar. Bak artık hepsinin paydası aynı olduğu için paydaları yokmuş gibi değerlendirip, zaten ortak bir nokta paydaları olduğu için paydaları yokmuş gibi değerlendirdikten sonraki paydaları artık ben burada sallamayacağım. Paydaları almadan altı kök iki, dört kök iki ve üç kök beşi kıyaslayacağım. altı kök ikinin altısını kökün içine salladığın zaman bu altı kökün içine otuz altı olarak girer. iki kere altının karesi yani otuz altı kere ikiden kök yetmiş iki gelir. Bu birinci sayı. Şu dört kökün içine alındığı zaman on altı olarak girer. üç çarpı on altı karekök kırk sekiz olarak alınır. Şu üç kökün içine dokuz olarak alındıktan sonra beş kere dokuz, bu da kök kırk beş olur. Yani hepsinin paydası artık aynı olduğu için ben paydaları sallamadım. Kök yetmiş iki, kök kırk sekiz ve kök kırk beşi kıyaslıyorum. Burada kökün içi en büyük olan görüyorsun. En uzun olan bu. Bunların sıralamaları, bunların harfleri A, B ve C olduğu için buradaki en büyük olan A'dır. Az küçük olanı B'dir. En küçük olan ise C'dir. C, B, A aradaki sıralamadır. C, B, A'nın olduğu E şıkkı doğru cevaptır bu yüzden.